Hepimiz Elazığ'da büyüyenlerin hepsinin bir dönemi dindardır. Tabii şimdi o zaman hani dindar olmak tek başına yetmiyor, birini de sana benzeteceksin. <laughs> Yakaladığın birine de bildiğin her şeyi anlatacaksın. Şimdi bir tanesini yakalamışım. Çay ocağında. Ben buna bütün İslam tarihini 2 saatte anlattım. Fil vakasından başladım. Hazreti Hasan'ın şehadetine kadar konuyu özetledim. Bütün olayların da asıl kahramanı hani Resulullah'tan önceki durum, Resulullah dönemi, Resulullah sonrası. Resulullah böyle yaptı, Resulullah'a böyle yaptı, Resulullah böyle dedi, Resulullah böyle emretti. Dedim Aydın tamam mı? Dedi abi tamam da bu Resulullah kim ya? O kadar malmışım ya. Konuyu bu kadar mı insan anlatamaz? Bir konu bu kadar mı anlatılamaz?